Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Azerbaycan'dan Fransa açıklaması, Macron'a uyarı yapıldı. Değerli izleyenler, Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ayhan Hacızade, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Azerbaycan toprağı Laçin Koridoru hakkında insani koridor ifadesini kullanmasına tepki göstererek, hitabında baskı diliyle konuşması kabul edilemez. Bu Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü ve egemenliğine saygısızlıktır dedi. Hacızade, Macron'un Büyükelçiler Konferansı'nda dile getirdiği Azerbaycan karşıtı görüşlere ilişkinse yazılı açıklama yaptı. Yaklaşık 30 yıldır Ermenistan tarafından Azerbaycan'a yönelik gerçekleştirilen işgal ve saldırı eylemlerini kınamayan, işgal sonucu yaklaşık 1 milyon mülteci ve yerinden edilmiş kişinin insani durumuna ilişkin herhangi bir değerlendirmede bulunmayan Fransa'nın, şimdi Azerbaycan'ın Birleşik Milletler tüzüğüne ve uluslararası hukukun norm ve ilkelerine uygun olarak topraklarının işgalden kurtarılmasıyla sonuçlanan 44 günlük vatan muharebesini kınaması, aynı zamanda Macron'un konuşmasında bölgede insani durumla ilgili iddialara yer vermesi anlaşılır şey değil dedi. Azerbaycan'ın bölgede barış ve güvenliğin sağlanmasında kararlı olduğunu vurgulayan Hacızade, bu süreci aksadan her türlü dış müdahaleler kararlılıkla önlenecektir ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.